Ramazan bu çarpı çok kısa. Evet, aralardan geçin şimdi arkaya çekilsin. Hocam body shaming. Çekil gel geri. Tek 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 bittikten sonra sol sağ sol. This time left right left. Bravo. Back right left.
Biz 6 tane transfer yaptık. Bu 6 transferden maksimum düzeyde teknik heyet faydalanıyor. Şimdi son ana denk gelen bu transferler başarısız da olabilirdi. Ama dediğim gibi uzun yıllardır bu manada işini iyi yapan bir sportif direktörün bizde olması da yönetimimizin ve Kayserispor'un şansı. Recep Uçar'ı ben uzun süredir takip ediyorum. Aslında Recep Uçar'la anlaşma noktasında ben tamamen bu kulüpte sporcu ve teknik heyet konusundaki bütün yetkileri sportif direktörümüze verdik. Burayı tam bir profesyonel yönetim anlayışıyla devam ettirmek istiyoruz. O da buradaki futbolcuların oyun sistemine, oyun anlayışına en uygun hocanın Recep Uçar olduğunu düşündü. Spor kulüplerinde devamlılık bana göre esas olması lazım. Bir maç başarısız oldu diye hiçbir zaman teknik heyeti veya bu manada görev yapan kişileri suçlamamak lazım. Sabırlı olmak lazım. Lig çok uzun bir maraton. O yüzden herkesin sabırlı olması lazım. Kayserispor'a ve teknik heyete, burayı yönetenlere güvenmesi lazım. Ki inşallah Kayserispor ligde de layık olduğu yerde kalmaya devam edecek. Ve benim en çok istediğim Rize maçındaki gibi insanlara keyif veren, oynadığı futbolla herkesi iyi ki ben bu maçı seyrettim dedirtecek seviyede futbol üreten bir takım olma hüviyetinin kazanılması bizim için çok değerli.
İnşallah bundan sonra bir sakatlık problemimiz olmazsa çok iyi bir takımımız var. Bu takım bu şehri en iyi şekilde temsil edecek kabiliyete sahip. Ben böyle inanıyorum. Onlara da bu şekilde çok güveniyorum. Kayserispor dünden bugün daha iyi olacak, yarın daha iyi olacak, ertesi gün daha iyi olacak. Yeter ki sakatlıksız, haksızlıkların konuşulmadığı, sadece futbolun konuşulduğu maçlar oynansın istiyorum. Bu yüzden de ben hem teknik heyete hem futbol takımına çok güveniyorum. Bu takım Allah izin verir de biz aksilik, bir yani bizim elimizde olmayan saha içerisinde gelişebilecek olumsuzluklar olmazsa neden 4'te 4 yapmasın? Bunu yapacak kapasitede. Ama her türlü sonuçta yani hoşgörüyle karşılayabilirim. Her maçı yeneceksiniz diye bir kayıt da yok. Bu işin içinde doğasında yenmek de yenilmek de var.
Ramazan bu çeltik çok kısa. Evet, aralardan geçişin darbe.
Hakikaten geldiği günden beri çok ciddi şekilde özverili bir çalışma ortaya koyan başta Recep Uçar hocamızı ve teknik heyetini kutluyorum. Diyorum ya, yani futbolda her türlü sonuç var. Bir maçta hocayı göklere çıkartıp bir maçta yerin dibine batırmak, bu normal akıllı bir adamın yapacağı bir şey değil. Süreklilik ve ben bu kulüpte Recep Uçar'ın çok başarılı olacağına inanıyorum arkadaşlar. Yani herkes inansın. İnşallah Recep Hoca futbol bilgisi de çok üst düzey ahlaklı bir karakteri de bizim için çok değerli. İnşallah çok başarılı olsun istiyorum ben. Buradan Recep Hoca'yı eğer Kayserispor'dan giderse, gittiği zaman çok daha büyük bir kulübe, çok daha büyük bir futbol takımının başına gitmesini isterim. Çünkü onu hakikaten karakteriyle, duruşuyla hak eden bir kişi. İnşallah bunu burada başaracak.
Bittikten sonra sol sağ sol.
Vallahi her maçta gol atsın, gol kralı olup olmaması beni ilgilendirmiyor. Thiam başlı başına bizim takımımızda son derece pozitif bir karakter, gerçek bir kaptan. Şu anda Kayseri'nin öz evladı gibi hissediyor kendini. Bizim için en değerli olan bu.
Hakikaten Thiam bir Kayserili gibi bu kulübe kendine adapte etti. İnşallah bundan sonra biz Thiam'la yola devam etmek istiyoruz. Thiam bu kulüpten emekli olsun istiyorum ben. Yani işin doğrusu bu. Ya ben Thiam'ı işte parayla pulla kesinlikle kıyaslamadan bu kulübün kaptan olarak bu kulüpten emekli olsun istiyorum. Yani çünkü onu hak eden bir çocuk. Takımın içerisinde kaptanlığı da çok iyi yapıyor. Toparlayıcı. Yani bu kulübe Thiam çok lazım. O da burayı seviyor. İnşallah Thiam, diyorum ya, buradan emekli olur.